Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Enver Onur Akıncı. Bugün sizlere Lotus haritasındaki line-up yerlerimi göstereceğim. 2025 yılının Şubat ayının 23'ü ve hemen hızlıca başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk önce C'den göstereyim. C'den iki tane var. Hemen şu çizgiye geldik. Tam ortaladıktan sonra arkadaşlar buradan attıktan sonra nereye gidecek hemen bakıyoruz. Bam! Aslında herkesin en çok spike kurduğu yerlerden bir tanesi. C tarafından. Bu nereye gidecek? Hemen buna da bakalım. Buraya da kurulsa, buraya da kurulsa çok iyi. Ekstra olarak yerde birileri varsa onları da haşlayacaktır arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli. Bu da bu şekilde gayet etkili bir line-up arkadaşlar. Bakalım bu nasıl gidiyormuş. Yani bence arkadaşlar açığa kurmanız, yani şuraya kurmanız çok çok daha iyi olacaktır. Şuraya. Diplere de tabii ki kurabilirsiniz ama orası da kabul edilir. Sonrasında arkadan bir tane line-up'ım var. Bu da bu şekilde. Bunu da direkt şuraya spike'ı kurabilirsiniz. Dibe kurmayın. Şuraya kurun. O zaman iş görecektir. Şimdi geçelim A tarafına. Tam ortaladık şunu. Buradan atınca da isterseniz buraya düşüyor, isterseniz buraya düşüyor. Artık nereye kurarsanız, ki ben her zaman diyorum ki açığa kurun. A tarafına buradan var. Hemen onu da gösterelim.
Bu da buraya düşüyor. Yani şuraya kurmanız çok çok daha iyi çünkü buradan gelip pikleyebilme ihtimaliniz daha fazla. Şansınız var yani oyunu alma konusunda. Yine arkadan var. Şu kayalıktan en sonuna kadar çıkıyorsunuz. Zaten bundan ötesine gidiyor ama şurada takılı kalın. Tamam mı? Zıplamayın daha fazla. Daha sonra şuranın kesişimini E'nin noktasına oturtacağız arkadaşlar. Bunu da attığımızda bu da buraya düşüyor. Sonrasında buradan gelip pikleyip direkt adamı indiriyoruz. Gayet gayet iyi diye düşünüyorum. Evet, bu haritada line-up'larım az ama az olduğu kadar da etkili arkadaşlar. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki haritada görüşmek üzere.